Şimdi sizleri Edirne'ye götüreceğiz. Çünkü Edirne bu aralar buram buram lavanta kokuyor ki gerçekten de en güzel kokan çiçeklerden bir tanesi. Tam da mevsimi, havalar ısındı ve Edirne'deki lavantalarda çiçek açtı. Görseli ve kokusuyla kendine hayran bırakan lavantalar kentteki turizmi de epey bir hareketlendirdi.
Her şeyimiz hazır. Şemsiyemiz hazır, sepetimiz hazır, sandalyemiz arabada gezdiriyoruz. Yani böyle güzel pozlar alacağız.
Tarlalar mora boyandı. Edirne'ye lavanta akını başladı. Edirne'de yedi yıl önce ekimine başlanan lavantalar bu sene de çiçek açtı. Rengi ve kokusuyla büyüleyen lavanta, ekildiği yerleri de adeta doğal bir fotoğraf stüdyosu haline getirdi. Görenleri kendine hayran bırakan lavantalar kentte ekoturizmin de oluşmasına yol açtı. on altı on dokuz Haziran tarihlerinde beşincisi düzenlenecek Lavanta Tarla Günleri sayesinde Edirne'ye yurt içi ve yurt dışından çok sayıda ziyaretçi gideceği öngörülüyor.
Yaklaşık Edirne il genelinde beş yüz dönümün üzerinde bir lavanta yetiştiriciliği olduğu için gelen talepler var, gruplar var, tarlaları gezmek isteyenler var, fotoğraf çekimleri ve diğer tabii ürünleri tedarik noktasında almak isteyenler olacak.
Lavantayı duyan, duyan herkes geliyor buraya. Fotoğraf çekiliyor, şenlikler oluyor. O şekilde festivalde eğleniliyor. Duyan geliyor zaten, yurt içi, yurt dışı herkes burada oluyor.